Çıkırık tutuyorsun. O çanta güzel ha. Onu uydurursun bir yerlere.
Bana diğeri lazımdı ya kanka.
Olur o da ya bir gün.
Ben onu denerim yarın yine ya. Bir tur daha.
Aa, çanta süslemesi mi? Benim kötü mü ya? Ne vardı hatırlamıyorum şimdi.
Ortaya aldım.
50 kişi var.
O ilk kısım gitti.
Abi şu paraşüt var ya bazen çok kötü oluyor ha öne atması.
Ah be Memo. Vallahi 10.000 UC var ya. Ah be. GS bir silah 4 tane yapabilirsin.
10.000 UC mi harcadı?
Aynen.
Tabii abi.
Lan şaka yapıyorsun.
10.000 UC'ye Mehmet abi bana Royal Pass abi.
Doğru.
<laughs>
Bak o hakikaten çanta kas çok ihtiyaç oluyor ya. O yüzden.
Ya ah be Memo.
Kanka.
Bir de o siyah kıyafetlerin hepsine uyuyor abi. Uyumadığı şey yok.
O iki olmalı abi Memo. Bak ismim çıktı.
Kanka bakacağım.
Burada var abi.
Geç. Bot mu bu? Burada bot. Aha bot değil. Abi benim kıyafeti vermişler buna ya. Kanka şunu vur. Saçmalığa bak.
Kanka daha onun süresi var ya biliyor musun?
Yakın mı?
O 30-40 günlük onu çıkartırsın ya. Dert etme. Pardon bir ayda gittim ya.
Ersin altında bot.
Bak Türk ekip ha.
Buradakiler gerçek.
Burada burada.
El Polat.
Şurada bayılttım. Bir baksanız ona.
Geliyorum.
Bir baygın da ben aldım.
Tamam.
Çatıya çıkacağım ben.
En arkada birini gördüm sanki ben.
Ah AK var.
Benim kill geldi.
Üst katta bomba mı çekiyor?
Yan tarafta adam var beyler.
Abi buracıkta bot var.
Ses kesti.
Evet, o bomba çekiyordu.
O baygın. Yunus baygın o.
Abi son biri de burada olması lazım.
Abi senin yakınında var mı Ersin abi? Sana geleyim mi?
Bekle bekle yok. Benim yakınımda yok. Yunus'u işaretlediği yerde.
Duvarda var. Duvardaki baygın mı?
Yunus nerede?
Abi şurada olması lazım. Şu an ses vermiyor.
Aynen ses verdi.
Hayır. Abi direkt al.
Ay çok güzel çıkmıyor mu ya?
Uy, 3'e bak ne güzel duruyor.
O ne? M4 mü?
Onları da çöktüm.
Neyse bulurum. Bak yaptı.
M4'ü yere bırak.
Evet.
Abi şuralarda bir yerde bot var ha.
Beğenmedim. Sırayı.
Kanka yolun karşısında bot var herhalde bir tane.
Nerede?
Şu tarafta.
Tamam.
Burada da bot var.
Bot değilse.
Geliyorum. Burada bir tane ölmüş. Ha bu normal. Yunus ne tarafta?
Bu tarafta. Direkt içeride.
Şurada abi.
İki tane var. Hani bir de orada var.
Ufuk da süreliği almış takılıyor ya.
<laughs>
M4 var abi bunda.
Süreli mi gerçekten?
Sınırsız ne o ya? Ayıp.
Ya bırak ya.
Abi o yüzden ekran veriyorum.
Mermi neyse buluruz herhalde.
Ver.
Tamam.
Bu ne uçağı ya?
Cidden süresiz mi Ufuk?
Tabii ki <laughs> 50 tane kutu açtım.
Nasıl çıkardın? 50 taneden mi çıkardın?
Oradan çıktı işte.
<laughs> Bir şey diye.
Oradan çıktı.
Abi saçmalığa bak ya.
Nerede Yunus?
Ama sevmedim çantayı.
Ha.
O kadar iyi değil ya.
Burada.
Abi atabiliyoruz bunu.
Parçala ya. Kaç tane vardı sende? Kaç tane vardı sende?
Bir tane işte.
Parçalayamazsın ya.
Ah be benim.
Bana at sen kullan.
Üzümlü kek. Şaka Memo şaka. Gül diye. Ama sen istiyorsan süresiz 10.000 basayım ya.
Yani bir tek bende varmış demek ki. Oo.
Basacak mı gerçekten çanta için?
Yok ya.
<laughs> Ya Memo'ya bak ya.
Beğendin mi?
Her şeye inanıyor ya.
Kanka inanma değil ya. Abi sürekli yalan mı konuşuyor bu çocuk?
<laughs>
Ben ne yapayım yani? Yanımdaki insanların sözüne inanmayayım mı ya?
Ya sabahtan beri Memo'yu kandırıyor. Her şeye de inanıyor. Diyor, şaka şaka diyor. Sonra bir daha bir şey söylüyor. Ha gerçekten mi diyor? Yine şaka diyor. <laughs> Bir daha kandırsana ya. Yine inanır.
Allah'ım ya. Yalancı işte kanka, ben ne yapayım ya?
Lan Memo. Gül diye var ya burada. Neyse eyvallah.
Ne gülüyor ya? İki lafından üçü yalan.
Matematik perfect.
Senin için bunu çıkartacağım süresiz.
Gerçekten. <laughs>
Çıkarmazsan
Oo, ama ben UC basmayacağım.
G ile mi? Kaç bin G'm var?
Kutsal.
Ya yine kanka çok şans ya.
İyi de değil.
Büyük bir şans yani.
Tamam, malzeme parçacıklarını gömeceğim şimdi. Tamam.
Hadi bakayım.
Sen hiçbir şey yapamazsın.
50 gün 50 günü var onun bitmesine. 50 günde bir 50 kutu. Eyvallah.
İki seviye yelek var.
Ben şimdi açtın ya çıkma sana o sezon sonunda bug'a giriyor.
Kendi kendine böyle avutuyorsun herhalde. M4 var beyler. İsteyen varsa gelsin alsın.
İşareti attın o işareti.
Şurada.
Yapma, yapma, yapma.
Hayır.
Abi açma.
Abi tamam bitti.
Motor var burada. Ölüm psikopatı. Burası 4 olabilir abi.
Abi burada durmuş olabilirler.
Gidiyor. O balkonun eve gidiyor.
Aynen.
Birinde can yok.
İki tokat.
Arabaya bak lan.
Eve girdi biri de.
Kafa üstünde duruyor.
Biri sola açılmıştı herhalde.
Evet evet solda. Biri sol biri sağ. Ha burada burada kapının önünde birisi.
Abi kulübede olabilir miydi o da?
Ah be bombam yok ya şu kapının önünde.
Ha bıraktım abi.
Versene. Ne yapıyor lan bu?
Ay yanlışlıkla buraya bomba attım.
Tamam bu baygın.
Bir kaldı.
Evet.
Yapıyorum bunu.
Kulübede olabilir.
Solda bir yerde ama.
Burada da olabilir.
Aynen kanka.
Abi kulübenin köşesine dikkat. O hain sarı maviye girmiş.
Kardeş öldürmemiz efekti falan.
Ufuk. Ufuk yürü git. Ya o.
Yunus gelme lan.
Bayağı iyi olmuş ya. Memo sen bu M7'yi almadın mı?
Ah be Yunus. Lan alamadım.
Ya kardeşim.
Alamadım.
<laughs>
Aldım kanka.
Memo? Öldürme efekti falan var değil mi?
Aynen. Öldürme mesajına kadar aynen.
Oo.
7 level yapacaktın anne. Tamam. Aynısı.
7 level falan yapacağım diye bir şey söylemedim. Ben senin gibi yalan konuşmuyorum kardeşim.
Ne? Ne yalan. Ben şaka yapıyorum. Gül diye.
Veremeyeceğim sözler.
Şaka yapıyorum. <laughs>
Tutamayacağım sözleri vermiyorum.
Ben çıkartmamı mı istiyorsun?
Sen sallıyorsun habire. İki lafından beşi yalan.
Şey, o nasıl oluyor?
Öyle kanka.
Scope lazım ya.
Kaç? M4'e kaç lazım?
Abi Yunus'ta 6 var.
3.
Tamam 3 atıyorum.
Oo eyvallah.
Yunus ön koltuğu aldım helal et.
Şimdi inşallah ölmezsin. Birazdan ne gelirsin olamaz.
Ah.
Bu aralar ön koltuk. Aa motor ne alaka oraya toslamış? Var mıydı abi? Allah Allah.
Oo araç bırakılmış. Sağ üstte bir olsaydı. Pek.
What? Was it?
What was it? Hangar? Ya?
İşte kendince hareketler, Toros'un bir takım işler yapmaya çalıştığını anlamıyoruz.
Abi şu kara şimşeği çıkartır mısın abi? Göremiyorum.
Beyler dışarı düşerse bir geçişimiz var ha. Ay görüyor mu bizi? Tamam gidiyoruz kardeşim. Ya hak. Ya ama ya. Ciddi olamazsın ya.
Evet sana vurdu.
Abi duvara dursaydın keşke. Karşı güzel.
Kanka soldalardır.
Uy. Ölüyorum abi.
Oy, ölüyorum.
Ben daha çok ölüyorum bu arada.
Ölüyorum. Ölüyorum ama.
Var ya adamlar fena <laughs> spreledi bizi.
Onlar farklı mı?
Nasıl kaçtı?
Arkadaş mı?
Arkadaş konumlanmışlar büyük ihtimal.
Arkadaş mı?
Aynen.
Öyle bir şey yok.
Kardeşim bir şey demedik ya. Niye bu kadar kızdınız ki?
Peki sinirlendim mi?
Geçerken sağda biri varmış. Dışarıda taşta. Kafa atacağımızı düşünmüş olabilirler. Büyük ihtimal küçük takım olabilir. Araç var mıdır? Yeni bir araç lazım.
Bunların aracı, bunlarla bir araç fight'ına çıksak var ya süper olur ha.
Diyenler var.
Yo öyle bir söz de vermedim.
Drop nerede? Ah, adam inmiş.
Ben sendeyim.
Adam karşımızda. Diğeri tepede mi? Yunus gelsene biz tepeye çıkalım.
Abi çatıya
Abi
Aa solda solda.
atsaydın direkt.
Lan ne oluyor?
ne yapıyorsun lan manyak?
Memo?
Yunus vursana bana bir Yunus.
Bayılttım da soldakine.
Taşta var herhalde ya.
Öyle. Sol tepeyi alsak mı?
Olabilir. Oğlum soldan gelen manyak kim ya? Bunların takımından değil ha, ben sana diyeyim.
Yılan. O da o taşa doğru geçiyor. Atlıyor bunlar herhalde.
Oo, iki ekip mi?
Abi 3 olabilir. 3 gördüm şu an.
Sağ alsak oynamak zorunda kalırlar. Lan bu ne ya? Ha, M249 değil, niye vurmadınız? Canımı basıyordum ha.
Vurduk.
Bayıldı mı?
Ha şey mi? Karşıdaki mi?
Yok bayılmadı bayılmadı. Canı azdı abi.
Lan dümdüz duruyor orada ya kanka.
Abi cover ya.
Canımı basıyordum.
Şey gitmiyor mermileri.
Aracın lastiğini alacak. Evet arkalan arkalan.
Arkalandı onlar.
Ersin arka tepe gelirse vururuz Ersin.
Tamam bin bin bin. Bin tamam.
Baygın abi orası.
Değil mi? Yok.
Yok yok. Bir var.
Drop'u aldılar mı? Kask yelek alak.
Tamam bu adam vuruyor zaten.
Orası güzel basılırdı aslında.
Abi abi.
AVM alayım da şey 4 4
4 var. 4.
6 veririm.
6 alayım ya.
Oo.
4'ü alırım kanka.
Al 3 bıraktım. 3 3'ü de alın beyler. Kullanmıyorum.
Tam 4 kaldı bende. 3 al istersen.
Tamam.
Beyler scope'un birini verseydiniz ya. Mini'ye takıyorum ben.
Kanka 4 M4 de eyvallah.
Kanka ha, tamam tamam.
3'ü atarsan vereyim falan.
Yo yo. Lan 4 bıraktım yere yukarıya
Okey pazarlık yapalım.
M4'te 4'ü mü tercih ediyorum?
ya.
Yani abi başka bir şey yok yani. Elimizde bu var.
Ha evet. Hem öyle 3 takası yapın o zaman. Bak.
Yo yo. Bende 3 var.
Memo'da hem 3 var bir de 4'e de mini istiyor ya.
Üçü attım buraya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Yo yo kullan sen kullan.
Attım attım.
Yok eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim.
Ee,
Memo gel 4'ü vereyim.
Yok kanka istemiyorum ya.
Kanka bak üzüyorsun. Boğazım kuru.
Ben şimdi halledeceğim.
Arkandayım.
Yo lan istemiyorum diyorum.
Bıraktım buraya.
Hayır hayır.
3 aldım ben.
3 mü aldın?
Evet evet.
Madem bu kadar ısrar ettiniz.
Lazer iskeleti. Abi drop'a gidebiliriz.
Yakın mı?
Aynen. 200 metre.
Ya bence gerek yok son alan.
Hmm.
Burası güzel şu an. Bence burada kalalım biraz.
Aa, aynen son alanmış.
Ya şu çatının üstüne şuradan zıplayabilir miyiz acaba? Dur.
Vay be, Runik varken oluyordu kardeş.
Kıymetini bilemedik.
Kenardan yürüsem şöyle kanka. Bak şimdi. Heh. Atlanır aslında.
Oraya çıkılır.
Evet.
Ama buradan çıkılır.
Eyvallah kardeşim. Bu işin doğan. Ya Yunus sakın çalma lan. Buradan buraya atlama yok.
Burada bir araç var da.
Atlayabilir misiniz?
Ya saçmalığa bak ya.
Kastı oyun. Tepemiz gelme ihtimali çok yüksek.
Aleykümselam. Gürkan Yakup'la abonemiz olmuş. Hoş geldin kardeşim. Teşekkürler. Ne mi gelecek?
Aracın hepsi gibi.
Ne alandayız da şu aşağıdaki ev var ya.
Bak,
Orası biraz avantajlı mı oldu şu an?
Büyük ihtimal ama alan, bir dahaki alan önemli.
alan ucunda abi ya.
O tepe dolu, o tepe dolu.
Hangi tepe?
O köyün tepesi var ya sol.
Bir araç var.
Adam gözüküyor.
Aracı al.
Aracı aldı.
Burada. Sıkılabilir aslında ama gitti. Onlar alacak herhalde. Aynen onlar iniyor.
Ya.
Hop buraya mı döndü? Kafam attı. Kapattı.
Bizon sıkıyor ya.
Evet buradan atan var ya önümüzden. Artık şey çıktı. Nerede bu ya? Ha, taşta kanka.
Kaç derken?
Memo yem. Memo öldür.
UMP ya. Abi böyle bir saçma.
Bizon, UMP.
Adamlar kanka loot yapmamış.
Hmm.
Gitmişler haritanın en ucuna sonra için.
Kanka en iyi silah en iyi kullandığın silahtır. Belki adam onu iyi kullanıyor.
Adam koşuyor abi. Alana düşebilir.
Alan dışından alana girecek de bayağı bir can azalacak. Abi sol altı alanda.
Bayıldı. Ya var ya. Orası harbiden avantajlıymış.
Orayı bir alsak direkt win de. Bir dahaki alana iki ekip kalacağız abi. Ya kafa atalım ya da
Kafa atalım ya. Üsttekiler bitirdi mi fight'ını?
Kanka üsttekiler var ya. Bizi fena tararlar ha.
işte oraya şimdi gidersek gideriz. Bir dahakine zor abi. Ya da onlar baygın alır mı onlardan ya? Bir alsa var ya.
Şimdi biz bunlara kafa atarsak onlar da bize kafa atar.
Evet.
Böyle de bir durum yaşanabilir. Bir iki baygına gider ekip komple. Sağ tarafa oynasak diyeceğim.
Sağ soldan bir baygın alırsa şu an birbirlerini sıkıyorlar. 42 saniyemiz var.
Ha, göstermeyin de. İlk onlar gitsin ya. Onların aracı var mıdır?
Tamam belli değil.
Herkes çünkü kafa atacak mecburen.
Abi araç olması lazım. Orada bir tane vardı ya kulübede.
Hazır mıyız?
Hazır.
Aynen.
Abi geliyor lan.
Kanka bir kit bassak mı? Diyeceğim de.
Kanka yok.
Bayıldım.
Ha baydı.
Haydi abi.
Aha baydı.
Soldan baydı.
Biz taranacağız sanki ama.
Yapma be. Bakarız abi.
Çok iyi abi.
Bulduk.
Memo.
Arka geliyor arka.
Memo kursana. Memo bomba at, bomba atsana.
Kanka.
Geldi. Memo kalkma. Kalkmasın mı?
Kanka başlayacaktı.
Neyse çok fazla bir şey olmazdı ya. Üstteki takım basacaktı. Şimdi onlar basacak. Yine alacaklar. Onlar alanda mı ya?
Yapabilirdim ya.
Ha, ayağa kalkmasan olabilirdi belki de. Ama yine de yukarıdaki takım kanka. Onlar pusuda bekliyordu.
Kanka canım hiç yoktu ya. Var ya çok az canım vardı. Zaten bir vuruşa direkt öldürüyordu beni yani. Bir mermi değdirmesi yeterliydi.
Ha iki takım da bizi taradı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ya var ya orayı düşündüm ha.
Kanka biz orayı bir smoklasaydık keşke ya. Onu düşünemedik. Bak bir sürü de smoke vardı. Hepsi boşa gitti. Full bir smoke yolu yapsaydık. Zıplayıp zıplayıp atsaydık güzel olurdu ya.
Ben yola attım sadece. Yok çok riskli ya. Yine tararlar. Sağda solda yine tarardı ya. Verirdi kaç. Bizim yer en kötü yerdi bu arada. En kötü. Olabilecek en kötü yer bizimkiydi.
Ya yukarıya kafa atacağız, sol tarayacak, ya sola kafa atacağız, sağ tarayacak.
Aynen.
Öyle yani.
Sağda alanda değil herhalde. Ağaçlarla falan idare ediyorlardır.
Belki olabilir.
Daha yanlış yaptı ya. Biz kafa atacaktık. Onlar da koşacaktı.
Ya belki onlar